Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, hepinize geçmiş olsun. Bugün genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimleri sınavları yapıldı. Yani aslında öğretmen arkadaşlar için söylüyorum. Bu işin yüzde ellisi halledilmiş oldu. Geriye kaldı yüzde ellilik bir dilim. Ee, ne yapalım hocam? Bu kadar soru çözümü yaptık. Ee, buradan da sorularının bir incelemesini yapalım. Hani e, neler geldi? Anca eve gelebildim ve soruların üzerine bir bakındım ve e, sorularla ilgili bir şeyler hazırladım. Onun üzerinden bir konuşmak istiyorum arkadaşlar. Ee, sorular zor muydu? Zor değildi. Bir iki tane eleyici soru belki vardı. Hani Celal Bayar iktisat vekilliği yaptı mı yapmadı mı kısmı birazcık muammaydı. Hani onun dışında hani yapılamaz dediğimiz bir soru tarihi için çok yoktu. Çalışan e, belki bu Emir Ağa, e, Ali Ağahan o soru da belki birazcık soru olabilir. Onun dışında yapılabilirliği yüksek bir sınav arkadaşlar. Ne yapalım, şu sorular, verilen sorular üzerinden şöyle ufak notlar aldım. Onun üzerinden bir konuşmak istiyorum. Ondan sonra da yayını bitireceğim zaten. Hocam bir para vermiş. Paranın üzerinde bir e, kadın resmi ve bir erkek resmini görüyoruz. Buradan yola çıkarak hocam bu parada e, kadının siyasi alanda etkili olduğunu, yani para çünkü bir hüküm darlık sembolüydü ve bunun üzerinde kadının resminin var olması onun da aslında yönetimde söz sahibi olduğunu bir kanıtıydı. E, para diyorum hocam, para bakırdan yapılır, demirden yapılır. Yani bu maden değil midir? Madeni alıp işlediğimizin bir kanıtıdır. O zaman madencilik ne? Kadının da yer aldığının bir kanıtı olacak burası için. Bir diğer sorumuz e, şeyle ilgili sorulmuş. Alaaddin Keykubat. Arkadaşlar Alaaddin Keykubat Anadolu Selçuklu Devleti'ne en parlak dönemini yaşatan, işte Alanya'yı e, almıştır. Daha öncesinde Antalya, Sinop, işte Sudak limanları alıp burada hocam bir hmm, kervansaraylar kurup bu bölgede ne yapmıştır? E, ticaret ağı oluşturmuştur. Hmm, kervansaraylar kurdurmuştur. İşte sigortacılık dediğimiz sistemin yine olduğu dönemdir. Yani kimden bahsediyoruz? Alaaddin Keykubat dönemi, yani Anadolu Selçuk Devleti. Burada bilgiler vermiş ve burada Karadeniz'in Türk Gölü olması gibi bir bilgi vermiş. Yani yanlışı arattırıyor bizi. Karadeniz arkadaşlar Türk Gölü olma özelliği bir kere Osmanlı'da yaşanan bir durumdur. İşte Fatih döneminde, Fatih Sultan Mehmet döneminde Kırım'ın alınması ile beraber yaş- başlanan bir süreçtir hocam. Burada herhangi bir Türk Gölü olma özelliği Alaaddin Keykubat döneminde yaşanmamıştır. Zaten yanlış arıyor. Yanlış da zaten bu soruydu diyeceğiz hocam. Doğru bir soru değil. Zaten hani ders anlatımlarımızda ya da soru çözümlerinde de Karadeniz'in Türk Gölü olması demek hep bizi Osmanlı'ya götürmüştür. Evet, Alaaddin Keykubat da bu alanda birçok çalışma yapmıştır ama Karadeniz'in Türk Gölü olma özelliği sahip olmamıştır.
Arkadaşlar bir diğer soru da Büyük Selçuklu dönemi. Yani Büyük Selçuklu dönemini vermiş. Tuğrul Bey'i vermiş. Ee, Tuğrul Bey'in e, işte Bizans'ta yaptığı savaş neticesinde İstanbul'daki caminin, bu Arap Camii diyoruz ya, şey tarafında, Karaköy tarafında Arap Camii var hocam. Emeviler İstanbul'u kuşattığı sırada burada bir mescit gibi bir şey yapmışlardı. Daha sonra bu yıktırılmıştı. E, Tuğrul Bey de ne yaptı hocam? Bizans'a karşı üstünlükten sonra dedi ki burayı inşa edeceksiniz ve burada işte daha öncesinde Fatımi halifesine e, hutbe okutmuştu. Onu kapatacağız. E, kimin adına hutbe okuyacağız? Abbas halifesine adına hutbe okutulacak denmiştir. Burada amaç zaten Sünni Şii e, ne diyor? Sünni Şii birliğini sağlamak şeklinde bir bilgi e, yoktur. Zaten bunu sağlasaydı yani Fatımiler e, Şiiydi. E, Abbasiler Sünni özellikteydi. Yani zaten bunu söylüyorsa bile e, bu şeyi vermez. O yüzden bu da doğru. Yıldırım Bayezid diyor bir diğer sorumuz. E, Yıldırım Bayezid biliyorsunuz hocam bir savaş yaptı. Niğbolu Savaşı. Haçlarla yapılan üçüncü savaşımızdı ve bu savaşı kazandığı için kendisine Sultanı İklimi Rum unvanı verildi. Kim tarafından? Abbasi Halifesi tarafından verildi diyeceğiz arkadaşlar. Ee, burada bir tarihçinin e, bu Osmanlı'da Osmanlı Rumeli'yi fethettikten sonra biliyorsunuz Rumeli'ye herhangi bir emperyalizm ya da bir baskı e, uygulamamıştır. Rumeli'de doğru bir e, yönetim ve adaletli bir yönetim sağlamıştır. Bölgeye işte istimalet politikalarıyla, iskan politikalarıyla bölgeyi yönetmeye çalışmıştır. Hatta bu yönüyle hocam Ankara Savaşı'ndan sonra biz neredeyse Balkanlarda toprak kaybetmedik. Nedeni de bizim yönetimimizden, yani Osmanlı yönetiminden çok hoşnutlardı. Yani bu durum burada etkili olmuştur. Fakat Osmanlı Balkanlarda böyle ciddi bir e, şey oluşturup Haçlı İttifakı'nı e, dağıtma gibi bir durum olmamıştır. Hatta tam tersi Balkanlara yönelik bu Osmanlı'nın dağılımı Haçlı İttifakı'nın daha güçlenmesine ve toplamda beş kere Haçlıların Osmanlı'ya saldırmasına neden olmuştur. Burada zaten e, ulaşılamaz arıyor. Yani Haçlı İttifakı'nı dağıtmak değil, tam tersi bir birleştirme durumu söz konusu olmuştur. Arkadaşlar Osmanlı'da ekonomik sistem olarak işte ESAM diye bir sistemimiz vardı. Kimin dönemiydi? Üçüncü Mustafa döneminde çıkartılıyor. İlk defa uygulamaya birinci Abdülhamit döneminde geçiyor. Emanet sistemi arkadaşlar bu baceminliği falan var. Bunların e, yönetimini ve bunların e, ekonomideki bağlantılarını kuran bir sistem olarak karşımıza çıkacak. Yani emanet ve esam seneti burada ekonomi alanda Osmanlı'da karşımıza çıkmıştır diyeceğiz. Evet, şöyle bir temizleyelim.
Evet. Arkadaşlar Osmanlı'da laik diye bir sistem, laiklik e, diye bir sistem oluşmamıştır. Hani burada ne diyor? E, laiklikle ilgili. Laiklikle ilgili ilk defa Tuğrul Bey döneminde bu e, Doğu'nun ve Batı'nın sultanını al, unvanını aldıktan sonra Abbasi topraklarını da kendi yönetimine alıyor Tuğrul Bey. Sonrasında da halife sadece dini işlere, işte siyasi olarak da e, Tuğrul Bey artık işlere bakacak deniyor. Yani Büyük Selçuk'ta kısmi olarak laiklik belki olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti'nde laiklik tam manasıyla olmuştur. E, bin dokuz yüz otuz yedide ilkelerin yani laikliğin de anayasaya girmesiyle anayasamızda laik olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti laik olmuştur ama Osmanlı'da böyle bir uygulama ne yapmıyoruz hocam? Çok da görmedik. Çok da derken hiç görmedik, onu söyleyelim hocam. E, bu arada Osmanlı'da laiklik yoktu. Nasıl vardı? Teokratik bir sistem vardı. Teokratik bir sistem vardı. Özellikle teokrasinin en güçlendiği dönemde Yavuz'un, Yavuz Sultan Selim'in halifeliği kendi üzerine almasıyla yaşanmıştı diyeceğiz. Arkadaşlar bir de şöyle bir soru var. Kul, kul sistemi zaten devşirme sistemidir. Hani kulluk hakkı veriyorduk ya. E, şeyde e, Tımar'da yine aynı şekilde tarıma uygun bölgelerin işte tarım, tarıma uygun bölgelerle ilgili bir çalışmaydı. Kul sisteminden de asker geliyor, tımar sisteminden de asker geliyor. Böyle baktığımızda bile aslında çözülebilir ama iltizam neydi hocam? İltizam bir kere tarıma uygun olmayan yerlerin belli kişilere belli bir süreliğine e, kiraya verilmesi sistemine verilen isim olarak karşımıza çıkacak. E, malikane ne hocam? Bu şeyin bir yıllığına değil de ömür boyu verilmesini de malikane diyeceğiz. Yani baktığımızda şu sistemlerin değişimin nedeni iltizam ya da malikane sistemlerine bağlayamıyoruz. Yani bu sorumuz da bu şekilde. Ee, görev tanımları demiş. Ha. Cebeci diye bir şey verilmiş. Cebeci zaten hani bunu iyi kötü çalışan biri çok net bir şekilde yapar hocam. Silah bakım ve onarımdan sorumludur. Goben Breslau bize Almanların gönderdiği bir, e, Almanya'nın gönderdiği bir iki tane gemiydi. Biz bunları dünyaya satın aldığımızı açıkladık. Çünkü ilk etapta biz savaşın içinde değildik, tarafsızdık. Ha, sonrasında ne yapacağız? Hocam bu gemilerin içine kendi mürettebatlarımızı yerleştirip Türk bayrağını asıp gideceğiz, Rusya'yı vuracağız. Ondan sonra da savaşa girmiş olacağız ve tarafsızlığımız da sona ermiş olacak diyeceğiz. Ya Tanzimat Fermanı'nda birçok değişime gittik. bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı'nda birçok değişime gittik. Bunlardan biri askerliğin vatan hizmeti haline gelmesi. Fakat ne oldu? Fakat ne oldu? Aslında özellikle e, Müslüman olmayanlar askerlik yapmak istemeyince bin sekiz yüz elli altı Islahat Fermanı'yla askerlik hizmetini e, gayrimüslimler için zorunlu olmaktan çıkardık hocam. Ya burada zaten bir değişime gidildi. Soru ilk etapta bir zor gibi gelmiş ama değişime gidildi. Bu alanda bir değişime gidildiğini ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz.
Şimdi biliyorsunuz özellikle özellikle bu e, şeyde Mondros'ta yazan bir madde diyor ki bütün silahlar e, İtilaf kuvvetlerine teslim edilecek. Bu yönüyle hocam Osmanlı'daki birçok silah İtilaf hükümetine, İtilaf kuvvetlerine teslim edildi ya da bozuldu filan böyle. Böyle olunca hocam hızlı bir şekilde Kuvayi Milliye Birlikleri kuruldu ve özellikle silah dağıtımını ve te te teçhizatını yapabilmek için de İstiklal yolu oluşturuldu. İşte Kastamonu ile Ankara arasındaki bir yoldur hocam. Yani burada da bunu böyle söyleyebiliriz. Yine baktığımızda ıı, mesela şey var ha. Milletin makus talihi sorusu var. Milletin makus talihi sorusunu da hocam İsmet İnönü, İsmet İnönü birinci İnönü Savaşı'nı kazanıyor. Sonra ikinci İnönü Savaşı'nı kazanıyor. Ve ikinci İnönü Savaşı'ndan sonra Mustafa Kemal kendisine bir telgraf yazıyor ve diyor ki sen orada bu milletin makus talihini de yendin. Bu sözü kime söylemiştir? İsmet İnönü'ye direkt söylemiştir diyeceğiz. Arkadaşlar ikinci İnönü Savaşı öncesi demiş. İkinci İnönü Savaşı öncesi demiş. Burada şöyle bir olay var. Birinci İnönü Savaşı'nın zaten sonuçlarını derste de zaten çok kodladık böyle. Ne diye kodladık? Talim ya da milat diye kodladık. Şimdi burada talimin içinde ne var hocam? Londra var. İstiklal Marşı var. E zaten sınav, sınavda da ne sormuş hocam? Hangisi İkinci İnönü Savaşı öncesinde yaşamış? Yani aslında burada soru size Birinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarını sormuş. Siz de burada ne yapacaksınız hocam? Köşeyi bir yere e, talim yazdığınız zaten olay çıkıyor. Tekalifi milli emirlerine baktığımda da e, özellikle Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra işte Sakarya Meydan Muharebesi'nden de önce yaşanan bir durumdur diyeceğiz arkadaşlar. Milletin makus talihinde söyledik. Mesela e, Mustafa Kemal Milli Mücadele döneminde işte e, Amerikalı gazeteci demeç veriyor ve diyor ki bu bir halk hareketidir diyor. Buradan bahsediyor. E, burada e, uluslararası diplomasi ile ilgili de çalışmalar yapıyor. Fakat sonra da diyor ki uluslararası diplomasiden uzak durulmuştur. Hayır, Rusya ile de Britanya ile de türlü türlü etkileşimler, İtalya ile de etkileşimler halinde olunmuştur. Bundan geri durulmamıştır. Lloyd George hocam, Lloyd George siyasi hayatının sona erdiği olaydı hocam. Mudanya Ateşkes Antlaşması. E bu e, İngiltere Başbakanıydı. Fakat Mudanya Ateşkes Antlaşması yani onların amaçları yerine getirilmeyince ne yaptı hocam? E, siyasi kariyerine de son vermişti. Bir daha da siyasete zaten ilgilenmeyecek Lloyd George. Hangi olaymış? Lloyd George hangi olaydan sonra diyeceğiz? Mudanya Ateşkes Antlaşması.
Arkadaşlar e, Ağa Han ve Emir Ali. Ağa Han, Emir Ali. Hindistan'da bulunan iki tane e, önemli isim. E, bunlar özellikle İsmet Paşa'ya bir mektup yazıyorlar. Ve halifenin dış düş, yani o zaman halife kim? Abdülmecid Efendi. Türkiye Devleti'nde yaşıyor ve halifelik daha kaldırılmamış. Ve diyor ki işte dış devletlerle bazı ilişkileri olduğunu gösteren bir mektup yazıyor. O mektup hocam muhalif gazetelerde şey yayınlanınca hemen e, bir karışıklığa karışıklık oluştu ve bu durum bu durum halifeliğin kaldırılmasının artık önünü açmıştır. Yani o yüzden halifelikle ilgili bir çalışma olarak karşımıza çıkıyor. Bu iki kişinin ne göndermesi? Mektup göndermesi diyeceğiz. yirmi dört Anayasası, hocam Anayasa Mahkemesi, yani Anayasa Mahkemesi yirmi dört Anayasası'nda karşımıza çıkan bir olay değildir diyeceğiz. Mesela Amerika'dan da mesela yardım aldık. İşte gittik Rusya'dan da yardım. Bir kere hocam Rusya komünizm, işte İngiltere ya da A B İngiltere dediğimiz yapılanma e, nasıl bir sistemde hocam? E, kapitalist. Yani bir kere bu ikisinden de alıyor olmamız ideolojik bir yaklaşım içinde olmadığımızın kanıtıdır. Çünkü ideoloji olsa biri kapitalist, biri komünist, birinden alır, birinden almam şeklinde olur. O yüzden idealist yaklaşma şey, e, ideolojik yaklaşmadığımızın bir kanıtı olacak. Şimdi burada e, başka ne örnek almışlar? Veto hakkı olan devlet demişiz. Fransa arkadaşlar. Bunu biz fırça diye kodluyorduk. Fransa, İngiltere, e, Rusya, Çin ve A B D. Bunlar veto hakkı var. Bu özellikle dünya beşten büyüktür muhabbetinin içinde bulunan kişilerdir diyeceğiz arkadaşlar. Avrupa Konseyi'nin arkadaşlar biz iki savaş arasında olmadık. Avrupa Konseyi bin dokuz yüz kırk dokuzda oluşturulmuş. Biz de hemen ne yaptık zaten? Üye olduk diyeceğiz. Türkiye NATO üye oldu. Niye? Savaşa fiilen katılmadı. Hayır arkadaşlar, tam tersi bizi savaşa katmak istiyorlardı. Biz fiilen evet bir şeyimiz olmadı ama resmi olarak biz kağıt üzerinde savaşa katılmış bir devletiz. Bu yönle bu bizim NATO'ya üye olmamızın bir nedeni değildir. Neden savaşa katılmadı şeklinde bir durum söz konusu değildir. Hocam Celal Bayar neler yaptı? Hocam Celal Bayar Mustafa Kemal Atatürk döneminde zaten son başbakanıydı. Başbakanlığı da söylüyor. İktisat vekilliği yaptığını biliyoruz. Cumhurbaşkanlığı yaptığını biliyoruz. Türkiye İş Bankası'nın ilk genel müdürüdür kendisi. Ee, kendisi hocam bu Nazilli kongrelerinde Galip Hoca, işte Reşat-ı Sani gibi ünvanlarla da bu kongreleri toplamıştır diyeceğiz. Celal Bayar önemli bir isim hocam. Çıkmasını zaten artık bekliyorduk. Burada iktisat vekili kısmı birazcık detay. Hani onu kaçırabilme ihtimalimiz yüksek. O yönü Değişiktir. Bir de hocam Salvador Dali bu akan akan a- a- saatler falan var. Onda hani yapan kimdi? Salvador Dali. Zaten kendisi e, sürrealizm akımının önemli isimlerinden biridir. Sürrealizm akımlarının önemli isimlerinden biridir diyeceğiz. Tamam mıyız arkadaşlar? Ee, inşallah güzel geçmiştir. İnşallah beklediğiniz sonuçları alırsınız. Bence çok takılmayın. Ee, önümüzde çok daha önemli bir sınav var. Hani şu ikisini toplasanız bu ikisinin toplamı olan bir sınav bizi bekliyor iki hafta sonra Ö A B T. Oturun bence artık Ö A B T çalışın. Ee, şöyle oldu böyle oldulardan ziyade. Yani şöyle bir göz gezdirin. Ben de zaten çok şey yapmadım, öyle genel bir özet şeklinde verdim. Siz de bunu böyle dinlersiniz. Sonrasında zaten artık yolunuza bakarsınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Diliyorum. Ö A B T tarihte de inşallah elimden geldiğince sorular atmaya çalışacağım. Görüşmek üzere.